Bu ekonomik koşullarda plan mı yapılır? Benim bugünlerde tek derdim ekibimi yanımda tutmak, müşterilerimi kaçırmamak diyorsunuz. Her sabah bu panikle belki uyanıyorsunuz. Ben de sizi duyuyorum. Hatta her hafta webinarlarımda yüzlerce işletme sahibinden duyuyorum. Bir de farklı işletme sahipleri var. Onlar ise tüm bu sorunları onlar da sizin gibi yaşıyorlar. Fakat onlar başka bir yolu seçtiler. Her şeye rağmen hala aynı motivasyonla gitmek üzere, hala bu değişimi anlamak üzere çaba sarf ediyorlar. Çünkü değişimi anlarsak adapte olabiliriz, değil mi? İşte bu her şeye rağmenci işletmelerle buluşacağımız beş Temmuz GrowthClub doksan günlük planlama çalıştayımıza o yüzden sizi de davet ediyorum. Dertlenmek, ne yapacağız, ne olacak, o mücadele bu mücadele demek yerine güçlerimizi birleştirelim. Birlikte birbirimizi motive edelim, uzmanlarımızdan dinleyelim. Gelecek nasıl bir gelecek önümüzde? Peki biz nasıl adapte olacağız? Ve kafanızdaki bütün o her şeyi böyle tek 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 bir plana oturtalım. Ne dersiniz? Hadi yerinizi ayırtın.